Bugün şimdi e, dört bin altı TÜBİTAK için okul müdürümüzle beraberiz. E, adınız nedir?
Fatih Baloğlu.
Merhaba, e, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. E, Kenan abi sizi çok övdü. Okulumuzu seçtiğiniz için size çok teşekkürlerini iletti.
Eksik olmasın. Teşekkür ederiz biz de.
Siz de bu projeyi desteklediniz. E, nasıl buldunuz? Memnun musunuz? Bir de on üzerinden kaç puan verirsiniz bu iki güne?
Ee, proje çok güzeldi. Projede emeği geçen tüm öğrencilerime, öğretmenlerime, e, tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah ilerleyen yıllarda bu projeleri geleneksel hale getirip e, daha güzellerini, daha iyisini yapabiliriz diye ümit ediyorum. Tekrar e, bütün katılan herkese, e, bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ederiz. Bu projeyi desteklediğiniz için biz de size çok teşekkür ediyoruz hocam. İyi ki okulumuzdasınız. <laughs> Teşekkürler.
Peki, teşekkür ederim.
altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Bugün kimleyiz?
Hoş bulduk. Ömer Faruk Gülses.
<laughs> Peki Ömer Hocam. Hocam sizce sergimiz nasıl ilerliyor?
Gayet güzel ilerliyor. İlçe temsilcileri çok beğendi. Öğrencilerimizin sunumları çok harikaydı. Ee, normalde dört bin altı formatından daha iyi projeler. dört bin yedi düzeyinde. Ee, öğrencilerimle gurur duyuyorum. Öğretmen arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Bugün iz gö-, il gözlemleyicisi gelecek. Ee, ve bir puan alacağız. Eğer beğenilenler olursa içlerinden e, ildeki sunum için seçilebilen projeler olabilir ki ben seçileceklerini düşünüyorum. Çünkü onların modülünde e, ilginç isimler ve ilginç projeler var. E, bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Hocam, halk adına konuşuyorum şu anda.
Ben teşekkür ederim.
Dün böyle çok güzel bir dans gösterisi sergilediniz bize. Biz de sizi puanlamak istiyoruz. Dansınıza on üzerinden on veriyoruz hocam.
Teşekkürler.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz.
Bugün de aynı performansı bekliyoruz.
Tamam, muhakkak sergileyeceğim. Bu arada e, ben de bir şey dile getirmek istiyorum. Hemşerimi e, sunum yapıyordu. Sunum <laughs> esnasında çok tatlı anlar yaşadım. Ha, bu arada o kişiyi buraya alıyoruz.
O kişiyi buraya alıyoruz.
Sunum yaparken e, kendisiyle görüşmesi için özellikle annesini ve kız kardeşini zorladım. Hadi konuşun, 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 konuşun.
Ama o sırada bir şey anlatıyordum.
Araya girin, araya girin dedim. Şöyle yapıyorum. <laughs> Bu arada e, elimde mikrofon varken e, bir öğrencimin kalbini kırmışım. Gözünden bir damla yaş düşmüş. <laughs> Çok üzüldüm. E, şu aralar çok stresliyim sağlık problemlerinden dolayı. E, herkes seni beklemek zorunda mı <laughs> demişim. Naz'dan özür diliyorum. <laughs> Görüşürüz.
Bugün TÜBİTAK dört bin altıda yeni bir projenin yanına geldik. Bakalım. Evet, bugün hangi projeyle beraberiz?
Kentsel ısı ada etkisini azaltmak için okulumuza yeşil çatı tasarlıyorum projesindeyiz.
Harika. Peki adınız?
Eren Acar.
Neva Toprakçı. Ela adı güzel. Öykü Yücel.
<laughs> Tamam.
Şu an motiveyim.
Peki danışman öğretmenimiz?
Özlem Gülsoy.
Harika. Peki bir de yeşil çatımızı gösterelim o zaman. Dıttırı tıttırı. Allah'a.
dört bin altının yıldızı. Şu an orada.
Oraya o zaman özel kısa bir çekim gerçekleştirmemiz gerekiyor.
altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Fatma Bozkurt, fizik öğretmeniyim.
Ee, merhaba hocam. Hocam sizce sergimiz nasıl ilerliyor? Verimli mi geçiyor?
Bir kere e, adından da anlaşıldığı gibi burası fuar. Fuar demek hem bilgi aktarımı, hem teknoloji gösterimi, hem de eğlenceli bir ortam. Gördüğüm kadarıyla çocuklar çok mutlu, yüzleri gülüyor. Bir şeyleri başarmış olmanın verdiği hazla e, kendileri de e, etrafa enerji saçıyor. Fuarımız çok güzel. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok başarılı çalışmalar yapmışsınız. Hepsi birbirinden güzel.
Çok teşekkür ederiz hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E şimdi fuarların bir de amacı var. Çocuklarda bir bilinç uyandırmak. Bilim insanı nasıl olur? Teknolojik gelişme nasıl olur? Problemi çözme için üretilecek çabalar ve bunların basamakları nelerdir? Bunları öğrenip ileride geleceğin e, potansiyel bilim adamları olarak bilinçli bir şekilde yetişmenizi arzu ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Bugün kimleyiz?
Adım Meryem Kılıç.
Hocam merhaba. Ee,
Okulun Almanca öğretmeniyim.
Ee, hocam nasılsınız ilk öncelikle?
Ee, çok şükür, çok iyiyim, çok mutluyum. Ee, bence güzel bir sergi oldu. Ee, öğrencilerimiz e, yani başarılı çalışmalar yürüttüler ve şu an sergiliyorlar. Ee, çok güzel bence.
Ee, <laughs> hocam çok teşekkür ederiz. Peki sizce gerçekten okulumuz bu alanda başarılı mı?
Ee, Bence e, evet, gerçekten başarılı.
Çok teşekkür ederim hocam. Peki başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani sizleri tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Hocam bugün de ayrı bir güzel olmuşsunuz bu arada.
Ay, teşekkür ederim. Estağfurullah, o sizin güzelliğiniz.
Bugün ayrı bir güzel olmuş ama.
Ama hep güzel.
Ee, nice TÜBİTAK projeleri yapmamızı diliyorum.
Ben
Ee, umarım güzel bir anı olur sizler için de.
Umarım hocam.
Ee, evet, son senesi olan, öğren olan öğrencilerimiz var. Ee, Onların gitmesine üzülüyorum açıkçası.
Evet, biz de sizden ayrılacağımız için üzgünüz hocam.
Ama ay, teşekkürler. Yolunuz açık olsun ama. Başarılarınız daim olsun.
Umarım hocam. Çok teşekkür ederiz.
Sizlerle gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hülya Cebeci, Semiha Şakir Anadolu Lisesi kimya öğretmeniyim.
E, teşekkür ederiz hocam. Hocam sizce sergimiz nasıl ilerliyor? Verimli mi geçiyor?
Verimli ama daha fazla okulun katılımını beklerdik. Daha kalabalık olmasını beklerdik. Daha fazla katılımcıya bir şeyler anlatmak isterdik. Yaptıklarımızın daha fazla kişi tarafından görülmesini ve işlevsel hale gelmesini sağlamasını isterdik ama pek katılımın iyi olduğunu düşünmüyorum şimdilik. İlerleyen süreçte belki değişebilir.
Peki hocam eksikliklerimiz var mı sizce? Varsa nelerdir?
Eksiklikler ilk defa yapılması tabii bizim için bir dezavantaj ama bence ilk olmasına rağmen çok güzel bir proje oldu. Çok güzel örnekler, yani yapılan projeler çok güzel. dört bin altının üstünde projeler kesinlikle, onu söyleyebilirim. Ve inanıyorum ileride çok daha geliştirilip çok iyi projeler ortaya çıkarabilecek kapasiteye sahip bir okul olacak diye düşünüyorum inşallah. Eksiklikler de zamanla giderilir. Önemli olan başlangıç yapıp bir yerlere, hedefe ulaşabilmektir diyelim.
Teşekkür ederiz. altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Gülşen Aslanballı, okulun biyoloji öğretmeniyim. İşte fuar için buradayız.
Ee, merhaba hocam. Hocam sizce sergimiz nasıl ilerliyor?
Gayet güzel, çok başarılı gördüm. Ve bugün daha düzgün yani değil mi? Düne göre. Bundan sonra da devamlı bekliyoruz artık. <laughs>
Hocam peki eksikliklerimiz var mı? Yani gözlemlediğiniz üzere.
Yok, bence gayet güzel. Her şey çok güzel, düzgün. Çok memnunuz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Merhabalar, altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Bugün kimleyiz?
Bugün Merve Mert Türk adım.
Peki bu son sergimiz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Hüzünlüyüm. Dün çok keyifliydi. İnanılmaz eğlendim. Yanmadım, yorulmadım. Yani böyle acıkmadım. Bilmiyorum, benim için çok güzel bir gündü.
Ee, projen hakkında bize kısaca bilgi verebilir misin?
Sürdürülebilirlik ve biyouyumlu moda. Aslında bakarsanız bizim ne kadar bilgimiz var, ben o konuda şüpheliyim. Çünkü <laughs> toplumumuz bu konuda çok bilinçsiz. Bizi bilinçlendirmek istedik onları.
Da renkleme.
Evet, herkesi damgaladık.
Herkes de var.
Herkesi.
Herkese damgası var.
Herkes de.
Merhabalar, altı yedi Mayıs TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldiniz. Bugün kimleyiz?
Yunus Emre Özdemir'deyiz.
Yunus, geldin, gö- gördün ve gezdin. Dün hakkında neler düşünüyorsun?
Dün gayet güzel bir etkinlik oldu. Arkadaşlarla beraber tüm her yeri inceleme zamanımız oldu. Bugün herkesin büyük emeği var karşımızda. Bu emek asla karşılıksız kalmamalı. Beraber bir şekilde eğleniyoruz arkadaşlar. Son senemiz olduğu için de çok heyecanlıyız.
Peki Yunus, başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize.
Ben teşekkür ederim.
Bugün şimdi TÜBİTAK dört bin altıda küçük misafirlerimiz de var. Ee, kaçıncı sınıfsınız?
Beşinci sınıf.
Ee, hangi okuldan geldiniz?
Şey Şamil.
Şey Şamil.
Tamamdır, süper. Peki şimdi ben size az önce benim kendi projemi anlattım aslında. Projeme kaç puan verirsiniz?
Ben on veririm.
Peki bilgilendiğinizi düşünüyor musunuz? Buradaki diğer projelerden de bahsediyorum. Sonuçta bazıları katılabilirsiniz siz de. Hani bazıları öylesine geliyor sonuçta. Mesela siz nasıl hissettiniz? Bilgilenmiş hissettiniz mi?
Evet, aydınlandık sizin sayenizde. <laughs>
Peki siz eğlendiniz mi?
Ben çok eğlendim. Çok güzeldi bütün.
Peki gezerken en sevdiğiniz proje hangisiydi? Ben bunu da merak ediyorum. Tek tek sorayım.
Hmm.
Aklınıza kalan spesifik bir şey.
Aslında bütün projeleri çok sevdim. Ya.
Güzel.
Ben de aslında gerçekten hepsini sevdim.
Ama bir tane böyle kabın içine ekmek koymuşum. Nişastayla bir şeyler yapmışlar. Adını bilmiyorum ama.
Biyobozunur kaptan bahsediyorsun. Onun sahibi Derin. Çok sevindik. Sen?
E, ben bütün projeleri beğendim. Çünkü hepsi birbirinden güzeldi.
Teşekkür. Senin gözlerin çok güzel.
Ben de biyo uyumlu projesini çok beğendim.
Hangisini?
Biyo uyumlu.
Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Çok teşekkür. Aa bakın. Takmış arkadaşımız da gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim. Bu şekildeydi.
E, altı yedi Mayıs TÜBİTAK sergimize hoş geldiniz. İsmi neydi?
Eymen.
Eymen. Memnun oldum Eymen. Kaçıncı sınıfsın?
Beşinci sınıf.
Beşinci sınıfsın Eymen. Ben de on birinci sınıfım. Memnun oldum. Eymen, şimdi sana birkaç tane soru sormak istiyorum. Bu sergiye neden katıldın öncelikle?
Bu sergiye e, teknolojik ve bir sürü benzer projeyi görmek ve ileride yaparsam nasıl tanıtacağımı öğrenmek için katıldım.
Anladım Eymen. Çok güzel. Peki bu ilgiyi nereden kazandın? Bu ilgiyi sana kim kazandırdı?
Babamdan görüyordum. Oradan öğrendim. Sonra ezberledim filan.
Ezberledim. Eymen, gördüğüm kadarıyla kodlama ve teknoloji hakkında çok fazla bilgilisin. Bu konular hakkında baban dışında kendini geliştirmek için uğraşıyor musun şu anda?
Hı hı.
Evimde şu an robot kolu yapıyorum.
Robot, robot kol yapıyorsun evinde. Anladım. Nasıl yapıyorsun peki bunu Eymen?
E, servolar yardımıyla Arduino'ya bağlayıp gerekli kodunu atıyorum. üç D yazıcıdan parçalarını aldım. Parçalara göre e, X, Y, Z eksenleri var. Mesela kıskacın aşağı inip kaldırıldığı bir sistem. Sadece bir motorla iki, iki şeyin e, kıskacı da aynı anda dişli yardımıyla hareket ettiriyorum. Sadece kıskacın aşağı yukarı yaptığı bir sistem var. Onun dışında onun dışında kıskacı ileri arka yapan bir sistem var. Bu sayede çoklu işe yarayabiliyor.
Tebrik ederim seni.
TÜBİTAK dört bin altı sergimize hoş geldin. İsmi soy ismini alabilir miyim?
İsmim Samet Bahadır Meşe.
Hangi okuldan geliyorsun?
Hüseyin Saim Ortaokulu'ndan geliyorum.
Ee, peki bizim Eve Havva projemiz, oyunumuz hakkında düşüncelerin nelerdi?
Ya oyunun aslında mantığı gayet güzel ve yani bir iki de detaylar hoşuma gitti. Ama kontroller birazcık karmaşık olduğundan o konuda kafam karıştı.
Yani kontrolleri düzeltebilirse daha da iyi bir oyun olabileceğini mi düşünüyorsun?
Bir de öyle eşya yapma filan mekaniği biraz eee, belirsiz olmuş. Onun dışında gayet hoş.
Beğendin mi?
Peki teşekkür ederim. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Ee, adınız neydi?
Selina adı güzel.
Harika. Peki ne yapıyorsunuz burada? Neler yapıyorsunuz?
Ee, TÜBİTAK e, şöleninde bir masaya denk geldim. Ela Derin Mallı'nın projesi.
Harika. Merhaba. Merhaba. Sizin adınız soyadınız? Ela Derin Mallı. Harika. Peki bize projenizden biraz bahseder misiniz? on üzerinden kaç puan verirsiniz bu masaya mesela?
Ee, çok ilginç şeyler gördüm.
Adınız soyadınız?
Leyla Nur Öz.
Evet hocam, siz bu projenin danışman öğretmenisiniz.
Evet.
Bu projeye on üzerinden kaç puan verirsiniz?
Ee, on üzerinden yedi veriyorum.
<laughs> Ama hocam. Peki neden hocam?
Ee, neden? İmkansızlıklar dahilinde biz isteklerimizi tam olarak yerine getiremedik. Ee, daha e, uygun laboratuvar koşullarında, daha çok malzemeyle, e, daha çok destekle daha güzel şeyler ortaya çıkarabileceğimizi düşünüyordum. Yine de arkadaşlarımızın emeklerine yüz üzerinden yüz veriyorum ama maalesef projemiz e, daha güzel olabilirdi. Çünkü çok güzel bir proje.
Evet, dünle bugünün starı Naz Köktaş dediğim gibi. Naz, dünle bugüne puanın kaç?
Dün de bugüne puanım dokuz. Bir puan çok yorulduk, o yüzden kırıyorum. Ama güzeldi yani, bayağı eğlendik. Özellikle Ömer Hoca'nın sondaki dansları oldukça ilgi çekiciydi ve ben bugün tekrar te- e, tekrarlanmasını istiyorum. Umarım tekrar eder tekrardan.
Peki sence bu şenliklerin devam etmesini istiyor musun? Okuldan bir isteğin var mı?
Bir süre ara verip dinlenelim. <laughs> Sonrasında tekrar etmesini istiyorum. Evet, oldukça bilgilendirici.
Çok teşekkür ederim. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, arkadaşlara başarılar diliyorum.